Evet arkadaşlar, bugünkü oyunumuzun adı ne Elif Arya?
Patlatma balonu.
Patlatma balonu. Ama Elif Arya, bu balonlar sanki üzülüyor kimisi, kimisi şaşkın, kimisi mutlu, kimisi korkuyor. Ve bu nedir peki? Ya bu mutluymuş. O zaman ilk başta mutlu olanlardan başlayalım, tamam mı? Kırmızı balon, seni patlatabilir miyiz? Evet, patlatabilirsiniz. Al bakalım. Ay ben çok korkuyorum. Ah! Nasıl patladı öyle? Bakar mısınız turuncu balona? Turuncu balon korkuyor. Onu en son patlatmak çok korkuyor. Ben bile korktum ya. Pembe dursun. Önce gülenleri patlatalım. Ay Elif Arya. Ay çok korkunç. Ay ben çok korktum Elif Arya. Sen korkmuyor musun? Ay bu korkuyor ya. Ama seni patlatabilir miyiz? Hmm. Ya ben çok korkuyorum ya. Lütfen beni patlatmayın. Ama biz oyun oynuyoruz. Seni yine şişiririz, olur mu? Ya tamam o zaman ama hmm, Elif Arya lütfen canımı yakma.
Tamam.
Elif Arya duydun mu? Yavaş yap, korkuyormuş.
Anne korkuyorum.
Ay <laughs> sen de mi korktun? O zaman ben yapayım mı? Getir. Ay ben de korktum. Böyle yapalım. Ay ay. <laughs> Kim kaldı başka? O gülen yüzü en son yapalım. Seni alalım.
Biz, biz, biz seni patlatabilir miyiz? Patlatabilirsiniz ama korkuyorum.
Ay o da mı korkuyormuş? Ama bu bir oyun. Biz yine sizlerden alırız, tamam. Aa bu üzülüyor, bakar mısın? O zaman Elif Arya pembeyi patlat hadi. Al.
Ama korkuyorum.
O zaman ben patlatayım, olur mu? Sen tut. Sen yere koy böyle. Yere koy. <laughs> Ben patlatıyorum. Sen böyle dön. Ee, ay evet. Elif Arya nereye saklandın? Elif Arya'ya bak.
Ben de altına.
Bak bir şey olmuyor, gördün mü? Ve en son üzgün surat kaldı. Turuncu balon. Lütfen üzülme. Ya ben korkuyorum diyorum, anlamıyor musunuz ya? Allah Allah. Lütfen patlatmayın beni. Ama olmaz, bu bir oyun, patlatmamız lazım. Gel buraya. Elif Arya al sen patlat, böyle yap. Uzaktan.
Ama korkuyorum.
Heh, böyle uzaktan tut.
Korkuyorum.
Tamam o zaman bana ver. Gel ben, ben tamam bana ver hadi. Tamam. <laughs> Saklan sen yine o zaman. Patlatıyorum.
Patlat.
Elif Arya neredesin?
Buradayım.
Elif Arya saklandı. Patlatıyorum. Hoşça kal. Hayır, hayır, lütfen. Hayır, hayır. Aa, aa, aha gitti. Elif Arya bak. Çıkabilirsin. Bak. Hepsi dağıldılar, gördünüz mü? Bu tehlikeli, bunu kaldıralım. Aa, yerlerde parçaları var. Balonlar üzülmeyin ama ya. Biz yine sizi şişiririz değil mi Elif Arya? Biz yine sizden alacağız. Üzülmeyin. Hoşça kalın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın lütfen.
Güle güle.
Güle güle.